Aşkaleliyim abi.
Aa, Aşkale'den çok güzel sesler çıkar. İki kişi var Aşkaleli oradan alkışlıyorlar. Var mı Aşkaleliler? İyi, birkaç kişi gel var. Güzel. Şimdi evet. O kıymetli ağabeyim Aşkaleli. Ne okuyacağım bize?
Horasan dağları abi.
Aşkale'den Horasan Dağları'nı okuyacağım. Tamam. Değişik olacak ama alkışlar. Kardeşim adın neydi?
Musa Kılıç.
Alkışlar Musa Kılıç için gelsin. Hadi bizi şok et Musa.
Hele Horasan dağları karlı dumanlı. Horasan dağları karlı dumanlı. Hele üç ay oldu zalim yardan ayrılalı. Ah eller kınalı, ah eller kınalı, gözler sürmeli. Oğul ne yaman olurmuş genç iken ölmek oy oy oy. Hele bıraktığın yerde ben olayım dedim. El aldı dediler kar çiçeğimi aman oy oy oy. Hele haber veren rüzgarları beklerken sel aldı dediler kar çiçeğimi aman oy oy oy.
Vallahi bu gerçekten bugünü bekliyorlarmış. Kardeş ağzına yüreğine sağlık ya. Siz ne çektiniz böyle uzun havalar falan. Ya korkuyorum iyi ki de arkadaş müzisyenler yoktu. Yeminle bu şekilde çıplak sesle ilk defa böyle sesler duydum. İyi ki varsınız, ağzınıza sağlık. Ve beklenen an geldi. Bekler miyiz bilmirəm ama ben beklirdim.